Emir Sultan. Doğu'nun büyük komutanı Timur'un Çağatay Hanlığı'ndan ayrılıp Timur Devleti'ni kurduğu 1369 yılıdır. Moğolların Maveraünnehir'de fırtına gibi esmesine, devletler yıkıp ocaklar söndürmesine ve nihayet Osmanlı kapılarına dayanmasına az bir zaman kalmıştır. Buhara'da çömlekçilik yapan Seyit Ali isimli bir dervişin o yıl bir oğlu dünyaya gelir. Seyit Ali, tasavvuf meclislerinde sözü söz ile yoğuran bir nice mana erinden biridir. Hazreti Hüseyin Efendimizin soyundandır. Oğluna Şemseddin Muhammed adını koyar Seyit Ali. Şemseddin Muhammed, baba ocağında çömlek karmakta, ilim meclislerinde büyüklerle hemdem olup pişmektedir. Zaman geçer, devran hu çeker. 17 yaşına geldiğinde babasını kaybeder Muhammed. Ölüm hak, vuslat mutlaktır. Seyit Usul, Baba Zakir, Seyit Nasır, Ali Dede, Seyit Nimetullah gibi hak dostu erlerle beraber mukaddes topraklara gider. Beytullah'a yüz sürer, Ravza'dan güller derer. Derdine derman bulur, sırlara erer, manalar derer. Bağdat'a varır ardından. Peşi sıra Karaman'a, oradan Niğde'ye gider. Kütahya üzerinden İnegöl'e ve nihayet Bursa'ya ulaşır. Bu pek derin bir yolculuktur. Bizzat Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin işaretiyle başlamış, yolu ve menzili bizzat Ricalullah çizmiştir. Bursa, mübarek ve müzeyyen şehir. Seyit Şemseddin Muhammed 20'li yaşlarındadır Bursa'ya vardığında. Osmanlı'nın tahtındaysa Gaza meydanlarını küffara dar eden Yiğit Padişah Yıldırım Bayezid Han oturmaktadır. Takvimler 1394'e vardığında, yani Seyit Muhammed 25 yaşındayken Avignon Papası 9. Boniface bir beyanname yayınlar. Macarlar, Almanlar, Romalılar, Fransızlar, Lehler, Ulahlar, İngilizler, İsveçler, İskoçlar, Venedikler ve daha bir nice küffar cevap verir Papa'ya. Haçlılar Osmanlı'yı bitirmek üzere harekete geçmiştir. Tuna Nehri kıyısında Niğbolu Kalesi'nde buluşur ordular.
Osmanlı'nın mukaddes ordusu Haçlıları ezer geçer. Yıldırım Bayezid işte bu muazzam savaşta tanır Seyyid Muhammed'i. Yıldırım Bayezid kolundan yara almıştır. Seyyid Muhammed, sultanın yarasını mendiliyle sarmış, o gaza meydanında sultana aydınlık olmuştur. Şemseddin Muhammed, o ordunun mana erlerinden biridir. Yüce Allah, Osmanlı Sultanına onun elinden şifa vermekte, Osmanlı ordusunun maneviyatını onun yüreğinde demlemektedir. O medet deyince yetişenlerden, aman deyince eman verenlerdendir. O artık Emir Muhammed'dir. Seyitliğinden olsa gerek tüm Bursa halkı onu Emir Muhammed diye anmaya başlar. Niğbolu dönüşünde Emir Muhammed'i huzuruna çağırır Yıldırım Bayezid Han. Ona tazimde bulunur. Hürmetini arz eder ve kızı Hundi Hatun'la evlendirir. Emir Muhammed saraya damat olmuş, mana sultanlığının yanı sıra madde sultanlığına da ermiştir. O artık Emir Sultan'dır. Derdi olana derman, muhabbet çekene meclis, hasret duyana nişandır. Devrin büyük alimleri onunla hasbihal etmekte, müderrisler ondan ilim dermekte, dervişler hikmet dinlemektedir. Bursa'nın manevi merkezi Ulu Cami, onun işaretiyle inşa edilmiştir. Somuncu Baba ekmeğini onun sohbetiyle yoğurmakta, Molla Fenari ilmi meseleleri ona açmaktadır. Emir Sultan, Bursa'nın manevi sahibi, gönüllerin emiridir artık. Vakti erişir, Emir Sultan'ın doğduğu yıl Timur Devleti'ni kuran Timurlenk, ordularıyla Çubuk Ovası'na ulaşır. 33 yaşındadır Emir Sultan. Yıldırım'a Timur'la savaşmaması için dil döker, yüz sürer. Nafile, Yıldırım Sultan savaşmaya kararlıdır. Müslüman, Müslümanı kıracaktır. Sonuç hüsrandır. Söz biter, kılıçlar hatip olur ve Osmanlı 11 yıl sürecek olan Fetret devrine girer. Geride bir esir padişah, yenilmiş bir ordu, sahipsiz bir saltanat kalmıştır. Timur, Molla Fenari, İbnül Cezeri gibi diğer gönül erleriyle beraber Emir Sultan'ı da davet eder sarayına. Hürmette kusur etmez, büyük bir saygı gösterir ve eski şartları neyse öylece yaşamalarını temin eder. Emir Sultan Bursa'da kurduğu o muazzam dergahında devam eder irşada. Ne ki Osmanlı mülkü çalkalanır durur. Taht savaşları devam eder. Kılıçlar şakırdar meydanlarda. Kelleler düşer, şehirler yanar. Fakat devran döner.
Ülke durulur, taht dolar, sükunet sultan olur. Çelebi Mehmet de ardı sıra gelen 2. Murat da Emir Sultan'ı el üstünde tutarlar. Öyle ki Sultan Murad'ın kılıcını Emir Sultan bağışlamış, cülus merasimini o yapmıştır. Kılıç kuşanma merasimi onun yadigarıdır Osmanlı'ya. Yıl 1429. Veba denilen illet Bursa sokaklarında dolaşırken Emir Sultan'ı bulur. 6 ay hasta yatar sultan ve Hakk'a erer. Zahiren ölmüştür. Fakat ölümünden sonra o kadar çok keramet göstermiştir ki cümle Osmanlı sultanları ondan istimdat dilemiştir. Ey alemi velayete sultan olan emir! Vey mülki Rum'a rahmeti Rahman olan emir! Emir Sultan hem emirdir hem sultan.